Sevgili anne ve babalar, Aile Okulu TV'ye hoş geldiniz. Sizleri her hafta psikolojik danışmanlar ile buluşturmaya devam ediyoruz. Bu haftaki konuğumuz Gülsemin UĞUR KURT. Gülsemin Hocam, Aile Okulu TV'ye hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Bugün sizlerle önemli ve özel bir konuyu konuşacağız. Aile içi iletişim gücünü. Sağlıklı bir aile için önemli konulardan bir tanesi Gülsemin Hocam, iletişim. Toplumu oluşturan en önemli bağ aile bağı. Baktığımız zaman aile içi iletişimin güçlü olduğu ortamlarda sorunlar kendiliğinden çözülüyor. Böylelikle aile yapısı da güç kazanıyor. Peki Gülsemin Hocam, aile içi iletişimin öneminden bize biraz bahseder misiniz?
Hocam siz de zaten söylediniz, hem toplum için hem aile için iletişim en önemli kavramlardan biri. Ailenin işleyişinde en önemli konulardan biri aile içi iletişim.
Hı hı.
Aslına bakarsanız toplumsal işleyişi de etkileyen çok önemli bir kavram aile içi iletişim. Şundan dolayı biz ilk sosyalleştiğimiz, sosyalleşmeyi ilk öğrendiğimiz yer ailemiz. Dolayısıyla iletişimi de ilk öğrendiğimiz yer ailemiz. Aile içi iletişim ne kadar kuvvetli olursa hem aile bağlarımız bu oranda kuvvetlenmiş oluyor hem de toplumsal ilişkilerimiz de daha sağlıklı ve daha güçlü oluyor.
Hı hı.
Aile içi iletişim bu kadar önemli bir konuyken aslında çok üzerinde durulmayan da bir konu. Yani sanki çok sıradan bir konuymuş gibi bazen geçiştirilebiliyor. İletişimi bazen yanlış yorumlayabiliyoruz, aile içi iletişimi. Mesela günümüzde birçok ailede aile içi iletişim dendiği zaman şu anlaşılıyor. Ben buna şey diyorum, gereksinim iletişimi.
Hı hı.
Mesela gün içerisinde işte bugün yemekte ne var? İşte ödevini yaptın mı çocuğumuza yönelttiğimiz bir soru. İşte faturalar, eve alınacaklar, eksikler ya da işte akşam televizyon izliyoruz. Televizyondaki bir programı yorumlamak, bir diziyi yorumlamak üzerine bunu ailemizle iletişim kurduğumuzu zannediyoruz. Aslında problem de burada başlamış oluyor. Yani mesela duygularımız, düşüncelerimiz, bizi üzen şeyler, kıran şeyler ya da bizi çok etkileyen, bizi mutlu eden şeyler, bunları konuşmuyoruz. Ama diğer şeyleri, hani bu gereksinim konuşmalarını yaptığımız için iletişim kurduk zannediyoruz.
Hı hı.
İşte burada aile bağlarımız da zayıflamaya başlıyor. Duygular bastırılmaya başlanıyor. Birbirimizi anlamamaya başlıyoruz. Normalde aile hani sevgiyle bir arada, yani sevgiyi paylaştığımız, birlikteliği paylaştığımız bir ortamken bu duygular artık ifade edilmediği için, sağlıklı iletişim de kurulamadığı için mecburiyetten bir ortamı paylaşmaktan aile bu yapıya bürünmeye başlıyor.
Hı hı.
Mecburiyetten bu ortamı paylaşmaya başlıyoruz. O yüzden ailedeki iletişim kavramının doğru yorumlanması ve iletişimin doğru sağlanması ailenin de gücünü doğru orantıda etkiliyor.
Bunu nasıl sağlayabiliriz? İletişime zaman ayırarak. Sofra başında konuşmalarımızı biz iletişim olarak algılıyoruz.
Hı hı.
Bu böyle değil hocam. Yani bizim iletişime özel bir zaman ayırmamız gerekiyor. Şimdi aile bireyleri olarak bir ortama bilinçli olarak gelip, mesela bir odamızda toplandık diyelim.
Hı hı.
Bilinçli olarak gelip bütün uyaranlardan arındırılmış bir şekilde, yani televizyon kapalı olacak, işte telefon elimizde olmayacak, hani ekstra bir uyaran olmayacak. Tamamen birbirimize odaklandığımız, göz teması kurduğumuz, birbirimizi gerçekten dinlediğimiz bir ortam oluşturmamız gerekiyor. Karşımızdaki insan evet ben şu an önemseniyorum ve dinleniyorum hissine kapılması gerekiyor. Bunu sağlayabilmemiz gerekiyor. Sağlıklı bir iletişimi oluşturabilmemiz ve sağlıklı bir aile ortamını da oluşturabilmemiz için.
Hı hı. Ancak günümüzde baktığımız zaman Gülsemin Hocam bu hiç de öyle olmuyor.
Evet.
Genelde televizyonun ve telefonun olduğu ortamlarda iletişim sağlandığı zannediliyor. Çocuk babayla iletişime girerken orada babanın televizyonun karşısında, annenin veyahut da elinde bir telefon. Bu üçgene baktığımız zaman aslında iletişim olmuyor. Ama biz iletişime girdiğimizi maalesef zannediyoruz ve sonucunda da sağlıksız bir aile yapısı ortaya çıkmış oluyor.
Evet. İşte bu bahsettiğim bu gereksinim iletişimi dediğim olay devreye girmiş oluyor hocam burada.
Hı hı.
Burada da ya biz nasıl olsa konuşuyoruz. Aile bireyleriyle nasıl olsa bugün konuştum mu konuştum.
Hı hı.
Çocuğum bana bir soru sordu. Ben cevap verdim mi verdim. Ya da işte eşim bana bir şey söylüyordu. Ben dinledim mi? Evet dinledim gibi görünüyor. Ama baktığımızda aslında biz beden dilimizle ne mesajı veriyoruz?
Hı hı.
Benim elimdeki daha önemli ya da benim o an izlediğim şey daha önemli mesajını veriyoruz. Karşımızdaki kişiye de anlaşılmadığını aslında bir noktada değersizleştirmiş oluyoruz yani karşımızdaki kişiyi. O yüzden dediğim gibi iletişim için özel zamanlar oluşturmamız gerekiyor. Buna önem vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet hocam, teşekkür ederiz. Gülsemin hocam, aile içerisinde günlük hayatımızda özellikle rutinlerimizde eşimizle, çocuklarımızla sohbetler ediyoruz, onlarla konuşuyoruz. Sağlıklı ve mutlu aileler sağlıklı ve mutlu çocuklar yetiştiriyor baktığımız zaman. Peki iletişim noktasında baktığımızda günlük rutinlerimizde aile içi iletişimlere nelere dikkat etmeliyiz?
Hocam çok güzel bir noktaya değindiniz. Yani sağlıklı ailelerin sağlıklı çocuklar yetiştirmesi. Bu bir döngüdür aslına bakarsanız.
Hı hı.
Şimdi ailedeki o iletişim ve birbirini anlama ne kadar kuvvetliyse, hani ilk bahsettim ya, toplumsal olarak da ilk biz ailede öğreniyoruz ilk iletişimi, bağ kurmayı.
Hı hı.
Şimdi çocuk ailede ne kadar onu iyi öğrenirse topluma da o kadar iyi ve sağlıklı bir şekilde karışıyor ve aslında toplumun düzeni de o şekilde sağlanmış oluyor. Sağlıklı çocuklar sağlıklı iletişimle yetiştirilmiş oluyor. Şimdi ben bunu birkaç madde, hani başlık altında inceleyeyim istiyorum. Daha sistemli gitmek adına.
Hı hı.
Şimdi hocam ailede iletişimin olmazsa olmazı bence ilk maddesi empati kurabilmek.
Empati kavramı o kadar önemli ki ailedeki iletişimde. Şimdi empatiyi çok kısaca tanımlayacak olursak karşımızdaki kişinin yerine kendimizi koyabilmek diye tanımlıyorum ben empatiyi. Şimdi empatinin olmadığı hiçbir iletişim sağlıklı değildir. Bunu biraz örneklendirecek olursak, mesela hocam biz bunu çok sık yapıyoruz. Yani ben danışanlarımdan da çok duyuyorum, kendi hayatımda da çok gözlemliyorum. Şimdi çocuğumuz geldi diye dedi ki bize ben çok korkuyorum. Korkacak ne var? Ya da işte eşim dedi ki ben çok üzgünüm. Üzülecek ne var? Kızacak ne var? Sürekli bu şekilde bir yorumlama getiriyoruz.
Hı hı.
Demek ki aslında o kişi bunu ifade ediyorsa demek ki korkacağı bir şey var ya da üzüleceği bir şey var.
Hı hı.
Bu noktada ben şu an o olsaydım ne hissederdim? Hocam bunu yaptığımız an birçok problemin kendi kendine çözüldüğünü aslında göreceğiz. Yani o an çocuğunuz yanınıza geldiğinde eğer size anne ya da baba ben korkuyorum dediğinde korkacak ne var? İşte sen kocaman adam oldun ya da kocaman kız oldun korkulur mu ifadesini kullanmak yerine o an o çocuğun yerine kendini koyduğu anda problem çözülecek hocam.
Hı hı. Genelde mesela hocam evlerde de baktığımız zaman aile içerisinde bayanların erkeklere göre daha çok ağladığını görüyoruz değil mi?
Evet, evet,
Bayan ağladığı zaman da erkek o noktada biraz daha kendini herhalde yetersiz hissediyor veyahut da ya ben acaba nerede yanlış yapıyorum diyor, bir kızgınlık durumu da oluyor baktığımız zaman. Eşinin söylediği ilk cümle şu: ne var ağlayacak? Niye ağlıyorsun?
evet.
Aslında empati dediğiniz zaman aklıma bu aile içerisinde yaşadığımız bu durumlar geldi.
Kesinlikle hocam.
Bayan acaba neden ağladığı kısmını erkek niye sorguluyor ve ona empatiyle yaklaşsa, niye ağladığı kısmını onun açısından düşünse neler olabilir acaba aile içerisinde?
Hocam şimdi ailedeki problemlerin en temel sebeplerinden biri anlaşılmama hissi.
Hı hı. Hı
Çünkü aile öyle kuvvetli bir bağ ki siz bütün zamanınızı, yani büyük yoğunluktaki zamanınızı, etkileşiminizi aile bireyleriyle sağlıyorsunuz. En çok anlaşılmak istediğiniz yer, en çok rahat etmek istediğiniz yer, en çok kendiniz olarak kabul görmek istediğiniz yerdir aslında aileniz ve eviniz. Şimdi ben ağlıyorum. Demek ki üzgünüm, bir problemim var.
hı.
Karşımda da beni en çok anlamasını istediğim insan eşim, en yakınım.
Doğal olarak.
Tabii ki eşim de tutup bana şunu söylediği zaman, ağlayacak ne var dediği zaman ben kendimi anlaşılmamış, değersiz hissediyorum.
Olması gereken ne işte hocam o noktada?
Bu noktada olması gereken hocam karşıdaki insan mesela eşinin yerine şu an ben olsaydım ne hissediyor olurdum? Yani şu an neden ağlıyor olabilir? Demek ki onu yaralayan bir şey var.
Hı hı.
İşte o noktada hocam iletişim becerisi devreye girecek.
Hı
Karşımızdaki kişinin yerine kendimizi koyup şu an ben olsaydım bilincine ulaşıp karşımızdaki kişiyi dinleyip anlamaya çalışacağız. Onu dinlediğimizde, yani onunla az önce bahsettim ya, göz temasını kurup yer yer mimiklerimizle onu anladığımıza ve dinlediğimize dair işaretler verip onu o anki duygusuyla kabul edip benimseyip anladığımızda hocam problem çözülecek.
hı. Ee, İletişim noktasında hocam hani empatiyi ifade ettik ve sizler özellikle beden duruşumuzdan da birazcık bahsettiniz.
Hı hı. Evet.
Beden duruşumuz neden bu kadar çok önemli aile içerisinde baktığımızda hocam?
Hocam beden duruşu <laughs> aslında en doğruyu söyleyen şeydir.
Hı hı.
Şimdi mesela siz diyelim ki şu an beni dinliyorsunuz. Ben bunu karşımda sizi görüyorum.
Hı hı.
Bütün göz temasını kuruyoruz. Mimiklerinizle beni anladığınızı ifade ediyorsunuz.
Hı hı.
Yönünüz bana doğru dönmüş ve dikkatle beni dinliyorsunuz. Ben şu an etkin bir şekilde dinlendiğimin farkındayım. Şayet siz şu an bana bir soru sorup sonrasında elinize işte bir kağıt okuyup ya da işte bir telefona odaklansanız siz bana şunu söylüyorsunuz beden dilinizle.
Hı hı.
Ben seni dinlemiyorum. Yani beden dili bu anlamda ifadeler en doğru şekliyle gösteriyor kendini.
Hı
Şimdi çocuk yanınıza geliyor. Bunu ben danışanlarımdan çok sık duyduğum için bunu değinmek istiyorum. Çocuk geliyor, işte günüyle alakalı önemli bir şey anlatacak mesela. O kadar heyecanlı ki anne diyor ki ben seni dinliyorum ama o esnada işte bulaşık yıkıyor, örnek olarak söylüyorum.
hı.
Ya da işte telefon var elinde. Ya oğlum sen anlat ya da kızım sen anlat, ben seni dinliyorum. Ama çocuk fark ediyor ki anne dinlemiyor. Anne elindeki işe devam ediyor. Bir yandan da onu dinliyormuş gibi davranıyor. Şimdi çocuk burada şu algıya kapılıyor. Demek ki elindeki iş daha önemli. Benim söylediğimden daha önemli.
Hı
O yüzden hocam beden dili bu anlamda da çok önemli. Eğer karşıdaki kişi sizinle bir şey paylaşmak istiyorsa siz de onu gerçekten dinlemeye talip olmanız lazım. Her halinizle. Tamamen ona odaklanmanız lazım.
hı.
Elinizde bir iş mi var? Bırakın. Ya da diyelim ki işiniz çok önemli. Çocuğunuza ya da eşinize, o an sizinle kim iletişim kurmak istiyorsa söyleyeceğin şeyi çok merak ediyorum. Gerçekten seni çok iyi bir şekilde dinleyip anlamak istiyorum. O nedenle elimdeki işi bitirip işte 5 dakika sonra, 10 dakika sonra tamamen seni dinleyeceğim.
Hı hı.
Bu karşıdaki insana değerli olduğunu, onu önemsediğini de gösteren bir ifade oluyor hocam.
Evet, iletişimde hocam herhalde hani genelde hayattan örnekler verecek olursak diyelim ki ev hanımı ve çocuklar var.
Bu çok önemli. Hı hı.
Evin reisi olan babamız diyelim işten geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok yorgun bir şekilde günün rutinlerini aşmış, çalışmış, emek harcamış ve kafasında şu var. Evime geleceğim, hani dinleneceğim zihniyetiyle, düşüncesiyle eve geliyor. Kapıyı açtığı zaman herhalde çocuklarımız hemen ne yapıyor genelde babalarının yanına? Babacığım, babacığım, babacığım.
Evet.
Veyahut da o durumda çocuk şunu bekliyor. Babanın çocuğa sarılmasını, yanaklarına tatlı bir öpücük kondurmasını bekliyor.
Hı hı.
Bir taraftan baktığımız zaman yine eş de hakeza aynı.
Hı hı.
Böyle bir durum ortaya çıkmış oluyor baktığımız zaman.
Hı hı.
Peki babanın veyahut da annenin işten geldiğinde işte çocuklarıyla, eşleriyle olan acaba iletişim nasıl olmalı? Onlara küçük bir dokunuş için bir 5 dakikalık zaman ayırdığımız zaman herhalde kafi gelecektir diye düşünüyorum.
Hocam yine çok güzel bir noktaya değindiniz.
Hı hı.
Bu çok yaşanan bir problem. Burada da hocam işte yine iletişimin önemi devreye giriyor. Kendini ifade etmek. Şimdi biz en büyük hatayı şurada yapıyoruz hocam aile içi iletişimde.
Karşımızdaki insan bizim zihnimizi okusun istiyoruz.
Hmm.
Zihnimizden geçenleri biz söylemeden o anlasın istiyoruz.
Mümkün mü hocam böyle bir şey?
Kesinlikle mümkün değil. Bu çok gerçekçi olmayan bir beklenti ve çok büyük hayal kırıklıklarıyla sonuçlanıyor.
Hatta düşüncenizi doğrulamak için söylüyorum. 40 yıllık, 50 yıllık eşler bile belli zaman dilimlerinde şu kelimeyi kullanıyor. Ben seni hala anlamamışım.
İşte bu noktaya geliyoruz.
Yani
Çünkü kendimizi ifade etmiyoruz. Şimdi eşimiz akşam işten yorgun argın geldi.
hı hı.
Kapıda illaki tabii ki beklentilerimiz var. Çocukların çok büyük beklentisi var ve çocuklar zihin okuyamaz hocam. Yani anlayamaz senin ne kadar yorulduğunu, yıprandığını, bunu anlayamaz.
Ya mümkün değil.
O sadece o an sevgi deposunu doldurmak istiyor. İlgi deposunu doldurmak istiyor.
Hı hı.
Aç babanın ya da annenin ilgisine, sevgisine o an aç bu çocuk. Şimdi siz kapıdan girdiğiniz zaman çocuğunuzu sarıldınız, öptünüz. Çocuğunuza şunu söylediğiniz zaman işte yavrum ben işten geldiğim için çok yorgunum. Bugün çok yorucu bir gün geçirdim. Birazcık dinlenmek istiyorum. İşte 5 dakika, 10 dakika, yarım saat her neyse bunu artık kendi ifade edecek.
Hı hı.
Dinlendikten sonra, gücümü tekrar topladıktan sonra seninle ilgileneceğim. Hocam bu çocuk için yeterli. Yani o kapıda o sevgiyi görecek, dışlanmamışlığı görecek.
Hı hı.
Baba ya da anne o anki hissettiği duyguyu, düşünceyi ifade edecek. Çocuk bunu anlayacaktır. Ve söz verdiği şekilde de artık ne kadar süre verdiyse o süreden sonra da çocuğuyla yani saatler geçirmek çok önemli değil hocam. Kaliteli bir vakit geçirmek, bu bir yarım saatte olabilir, bu bazen 10 dakika bile olabilir ama kaliteli vakit geçirmek. Geçirdiği zaman o çocuğun sevgi deposu, ilgi deposu dolacaktır. Ve sonuçta problem de kalmayacaktır ortada.
Hı.
Yani kendimizi ifade edebilmek çok önemli hocam.
Çok güzel hocam. Yani bizim burada yapmamız gereken şey eşlerin birbirine çok zaman ayırması değil, kaliteli zaman ayırması.
Kaliteli zaman ayırması kesinlikle.
Hakeza çocuğumuzu da aynı şekilde.
Kesinlikle. Hocam aile içerisinde illa 7/24 bir arada sürekli her şeyi beraber yapmak sağlıklı bir şey değil ki.
Hı hı.
Herkesin kendine ait bir alanı olması gerekiyor zaten. Sağlıklı olan bu aslında.
Hı hı.
Çocuk da sürekli anne baba çocukla oyun oynamak zorunda değil. Bu çok sağlıklı bir şey değil.
Hı hı.
Çocuğun yaratıcılığını öldüren bir şey hatta bir noktada.
Hı, evet.
Eşler de sürekli birlikte saatlerce sohbet etmek zorunda değil. Her eşin ister çalışsın ister çalışmasın bu çok önemli değil. Kendine ait bir alanı olmak zorunda. Kendi başına yapabildiği, yapmaktan keyif aldığı hobileri olmak zorunda. İnsanlar sürekli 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 bir arada, bu çok yıpratıcı bir süreç olur. Ama burada işte devreye giren iletişim hocam. O an kendinizi ifade etmeniz.
Hı hı.
Bütün problemi çözecek olan şey bu.
Evet ve beklentileri arttırır değil mi hocam baktığımız zaman?
Tabii ki, tabii ki hocam.
Çünkü bu defa eşler birbirinden hep beraberce zaman geçirmeyi çok fazla istedikleri zaman beklentiler arttıracak. Hani bir söz vardır ya derler, beklentileriniz ne kadar az ise mutluluğunuz o kadar çok fazla olur diye.
Tabii ki. Kesinlikle öyle. Bu işte hocam kendini ifade etmeden benim o an yorgun olduğumu anlasın hissiyatı var ya.
Hı hı.
Bu da işte çok yorucu bir şey.
Evet.
Bu da bir beklenti. Bu da mutsuz eden bir beklenti. Ben bilemem ki senin o gün ne geçirdiğini, nasıl bir gün yaşadığını bilemem.
Hı hı.
Yoruldun mu, mutlu musun, mutsuz musun bilemem. Ama sen bunu ifade ettiğin zaman ben seni anlarım.
O yüzden iletişim çok önemli hocam.
Evet.
Kendini ifade etmek çok önemli.
O zaman diyoruz ki hocam empati, beden duruşumuz ve beklentilerimiz.
Evet. Evet. Evet, zihin okumadan kendimizi, evet.
Ona ifade edebilmek, zihin okumadan ne istediğimizi onlara ifade edebilmek açık bir şekilde, gizlilik olmadan, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla <laughs> mantığı olmadan eşimize düşüncelerimizi söylememiz gerekiyor veyahut da çocuklarımıza bunu ifade etmemiz gerekiyor.
Evet. Kesinlikle öyle. Gelin sen aynen öyle. Mantığı olmadan. Evet. Kesinlikle. Bir diğer önemli nokta da hocam asla atlamamamız gereken ben dili, sen dili olayı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunu da şöyle özetleyeyim hocam. Ben dili dediğim kullandığımızda karşımızdaki insanın aslında yine empati yapmış oluyoruz. Yani onun yerine kendimizi koyarak sadece duygularımızı ifade etmiş oluyoruz.
Hı hı.
Sen dilini kullandığımız zaman da yargılayıcı, suçlayıcı, karşı tarafın sınırlarını ihlal eden bir dil kullanmış oluyoruz. Bunu yine günlük hayatımızdan bir örnekle anlatayım size. Şimdi günümüzde bu artık evlerimize de çok fazla vakit geçirdiğimiz için en büyük problemlerden biri bu sosyal medyada çok fazla vakit geçirmek. İşte telefonla çok fazla uğraşmak.
Hı.
Bununla ilgili çok fazla şikayetler de alıyorum. Şimdi bir eş düşünün hocam. Akşama kadar telefon elinde, sadece telefonuyla ilgileniyor. Burada tabii diğer eş bir beklenti içinde, çocuklar beklenti içerisinde. Şimdi eşi gidiyor, diyor ki ben sana o telefonu artık elinden bırak demedim mi?
Hı hı.
Akşama kadar sen sürekli bu telefonla oynuyorsun. Sen başka bir şey bilmez misin? Bıktım artık. Sen zaten hep böylesin. Saydırıyor.
Kullanmış olduğu dile baktığımız zaman suçlayıcı ve eleştirel bir dil.
Heh, suçlayıcı. Aynen öyle. Şimdi bu dili kullandığınız zaman hocam karşınızdaki insanın sizi anlama şansı yok.
Hı hı.
Çünkü karşıdaki insan, biz savunma mekanizmalarımız var hocam, insanız biz. Direkt ben savunmaya geçiyor.
Hı hı.
Çünkü siz onun o esnada kişisel alanlarına bir saldırıda bulundunuz. Karakterine, kişiliğine bir saldırıda bulundunuz. Dolayısıyla o da direkt savunmaya geçiyor.
Yani davranış yanlış olsa bile.
Tabii davranış yanlış olsa bile. Hani hocam haklıyken haksız duruma düşme olayı var ya, hakikaten tam bu şey için, durum için söylenmiş gibi.
Hı hı. Hı hı.
Haklıyken haksız duruma düşüyorsunuz. Karşıdaki insan da bu sefer kendini savunmaya başladığı zaman siz de haklılık hissediyorsunuz. Sizde de o an bir öfke var. Ne olmuş oluyor? Tartışma kaçınılmaz olmuş oluyor. Ama burada mesela ben dili kullanılsa, yani şöyle, şimdi eşinin yanına gitti, baktı hala eşi telefonda. Gitti yanına, dedi ki işte canım telefonla işin bittiyse hani birlikte atıyorum film izlesek mi? Ya da işte birlikte biraz sohbet etsek mi? İşte sen sadece telefonla ilgilendiğin zaman ben kendimi çok yalnız hissediyorum. Çok değersiz hissettiriyor bu durum bana. Bundan dolayı da çok öfkeleniyorum. Sana istemediğim şeyler söyleyebiliyorum. Hocam şimdi bu ifadeyle diğeri arasında dağlar kadar fark var.
Kesinlikle hocam.
Bu ifadede karşıdaki insana empati yapmanın da yolunu açmış oluyorsunuz. Sizi anlamasını sağlamış oluyorsunuz. Savunmaya geçmesini gerektirecek hiçbir söz yok, hiçbir davranış yok.
Hı hı.
Tam tersi sizi anlaması için ona yol açıyorsunuz ya. Şimdi karşıdaki insan düşünüyor. Evet, eşim benden ilgi bekliyor. Ben bu telefonu bırakayım, biraz eşimle ilgileneyim.
Hı hı.
Siz onu bir de suçlamadığınızda haklı olmanıza rağmen ve karşıdaki insana da haksız olduğunu, daha doğrusu davranışının yanlış olduğunu da göstermiş oluyorsunuz. O yüzden hocam Ben dilini kullanmak ilişkilerde çok önemli. Yani aile içi ilişkilerde. Bunu çocuğumuza da mesela çok yapıyoruz. Ben çok şahit oluyorum hocam. Çocuklarımıza bazen çok özensiz davranıyoruz kullandığımız ifadelerde.
Çocuktur, unutur diyoruz hocam, değil mi?
Evet, aslında tam tersi hocam. O çocuklukta açılan yaraların ilacı yok hocam.
Hı hı. Mesela annelerimiz, hocam ben çocuğuma kızıyorum ama onun iyiliği için kızıyorum, bağırıyorum ama ben onun için iyiliği için bağırıyorum diyorlar. Ve gelecekte unutacak hocam büyüyünce diyorlar. Gerçekten unutuyorlar mı?
Asla hocam. Çocuklukta açılan yaraların telafisi çok zor hocam.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi hani diyor ya, ben çocuğuma bağırıyorum, ona her türlü eleştiride bulunuyorum ama o unutuyor. Beni yine sevmeye devam ediyor. Hocam çocuklar bize muhtaçlık duygusu içerisinde. Onlar biz ne yaparsak yapalım, onları dövsek de, onlara kızsak da, ne yaparsak yapalım bizi sevmeye devam ediyorlar. Ama kendilerini sevmekten vazgeçiyorlar.
Hı hı.
Kendilerini değersiz, önemsiz hissediyorlar ve bu ileriki yaşantılarını da, hatta kendi eşleriyle olan ilişkilerini de etkiliyor.
Hı hı.
Şimdi çocuğa mesela bir yanlış davranış yaptı ki bu çocuk hocam yapacak, yani yanlış yapacak, insanız biz, hatalar yapacağız.
Hı hı.
Şimdi çocuk bir hata yaptığı zaman davranışını eleştirmek yerine biz direkt çocuğa saldırıyoruz. Mesela diyelim ki çocuk bir şey döktü. Olur ya, yani daha parmak kasları bile tam şey değil, yani kuvvetli değil.
Hı hı.
Sen zaten hep böylesin, beceriksizin tekisin, ikide bir düşürüyorsun, bıktım artık. Hocam şimdi bu ifadeyle işte mesela diyelim ki bir şey düşürdü, kırdı. Yavrum bir dahaki sefere dikkat edelim. Sana zarar vermesinden korktuğum için bak bunu şöyle tutalım.
Hı hı. Gülsemin Hocam, tam da sizin sözlerinizi desteklemek için bir kitapta okumuştum. Çok güzel bir şey anlatıyor orada. Tam diyor Ramazan ayındayız. İftara akşamleyin misafirleri çağıracağız. Hazırlıkları yaptım. Evi sildim, süpürdüm, yemeklerimi hazırladım. Bir baktım diyor kızım ortalıkta yok. 5 yaşında bir kızım. Eyvah dedim diyor, aklıma gelen mi acaba başıma gelecek diye. Bir vardım misafir odasına. Böyle pudra şekerini almış hocam. Bütün ne kadar koltuklar, halılar varsa her yere dökmüş. O an diyor kan beynime sıçradı. Birden diyor kızıma kızacaktım. Birden düşündüm diyor. Onun göz hizasına eğildim ve kızıma sordum. Diyor ki ne? Kızım sen neden böyle bir davranış yaptın? Biliyorsun akşamleyin ve misafirlerimiz gelecek. Onlar için bak bu hazırlıkları yaptık. Ben şimdi ne yapacağım? Tekrardan buraları süpürmem gerekecek vesaire şeklinde. Kızımın verdiği diyor bana öyle bir cevap var ki hayatım boyunca diyor unutmadım diyor hocam kitapta okuduğum metinde. Ve kızı şu cevabı vermiş. Anneciğim biliyorsun ya sen pasta yaparken pudra şekerlerini üzerine döküyorsun ve onları süslüyorsun. Ben de misafirlerimiz için odamızı süslemek istedim diyor.
Gerçekten hocam hani anne bunu anlatırken çok duygusal olduğunu ifade ediyor metinde. Bizim de o zaman çocuklarımıza yaklaşırken ve çocuklarımız bir davranış yaptığında onlara kızmadan, bağırmadan, çağırmadan önce bir düşünmemiz lazım. Acaba çocuk bu davranışı niye yaptı diye.
Hocam şu an bir anne olarak bu anlattığınız şeyden ben de çok etkilendim.
Hı hı.
Bunu benim de 5 yaşında bir oğlum var. Sık sık yaşıyoruz aslında bu dönemlerde bu iletişimdeki şeyleri.
Hı hı.
Dün biz oğlumla bir pasta yapıyorduk hocam. Sütü dedi ki anne ben dökeceğim. Bardağı eline verdim.
Hı hı.
Sonra bardak biraz titredi. Ben bardağı yere atacak zannettim. Sonra kızdım, ne yapıyorsun dedim. Böyle bir anda.
Hı hı.
Sonra gözlerimin içine bakınca hemen Gülsemin ne yapıyorsun dedim, sakin ol. Ve sonra sordum, oğlum hani ne yapıyorsun, bardağı oraya dökecektik, neden öyle bir şey yaptın dedim. Sonra korkmuş aslında benim o an, demek ki beden dilim ona farklı bir mesaj verdi yani artık öfkemi hissetti demek ki.
Hı hı.
Böyle korkuyla hala suratıma bakıyor. Oğlum kızmadım dedim, hani sadece anlamaya çalıştım ne yaptın dedim. Anneciğim dedi ben bardağı dedi ters elimle tutmuşum, dökemediğim için dedi sana vermeye çalışıyordum. O esnada biraz döküldü dedi.
Hı hı.
Şimdi o esnada ben bardağı işte kendi kafamdan onu yere atacağını, hani şımarıklık yapacağını düşündüm açıkçası hocam. Ama onun kafasındaki fikir çok farklı. İşte burada çocukların kendini ifade etmesine biraz izin vermek gerekiyor. Yani o duygusunu, o annenin yaptığı şey o kadar değerli, o kadar kıymetli ki hocam. Buna hep müsaade etmek gerekiyor ama çok az insan bunu maalesef yapabiliyor.
Hı hı. İnşallah hocam bu sohbetimizden sonra insanlar bizi izledikten sonra bu anlattıklarımızı göz önünde bulundurup çocuklara ve eşlere yaklaşımlarında bu değerli kelimelerin, değerli cümleleri ön plana çıkartacaklarını düşünüyorum ben.
İnşallah. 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 Evet. Hocam ben bu konuya sadece şöyle bir ekleme yapmak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi hocam çocuklarımız o kadar bizim karşımızda çaresiz ve güçsüzler ki bazen hani böyle çok aşırı hareketleri falan oluyor ya çocukların, böyle yaramazlık yapıyorlar. Aslında o çocuklar bize bir mesaj vermeye çalışıyorlar. Bir yerlerde bir sıkıntı var.
Hı hı.
Belki o an sizin sevginize, ilginize en çok muhtaç olduğu anlar. Yani kızmak, onlara kötü davranmak yerine bu mesajı algılamaya çalışırsak çok iyi olacak. Şimdi çocuklar biz ne yaparsak yapalım dediğim gibi bizi sevmeye devam ediyorlar. Ama hocam onlar nasıl ki bizi her halimizle seviyorlarsa, her halimizle kabul ediyorlarsa, onlar çıkıp da bizim karşımıza işte başkasının annesi babası daha iyiymiş, ben seni istemiyorum ya da işte anne elinden hiç telefon düşmüyor, baba sen sürekli işte maç izliyorsun, hiç benimle ilgilenmiyorsun.
Hı hı.
Yani işte yaptığı davranışlarımızı nasıl eleştirmeden bizi olduğumuz gibi kabul ediyorsa bizim de biraz çocuklarımıza karşı bu yaklaşımı göstermemiz gerekiyor diye düşünüyorum hocam.
Evet. Teşekkür ederim hocam. Gerçekten Aile Okulu TV'ye değer kattığınız için ben size çok teşekkür ederim. Çok hoş bir sohbet oldu. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Hocam Bizler en fazla önem vermemiz gereken kurum aile kurumu ve ailemiz bizim için en önemli insanlar, varlıklar. Dışarıda gösterdiğimiz özeni, dışarıdaki insanlara gösterdiğimiz özeni ailemize gösterelim her şeyden önce. El iyisi değil, önce ev iyisi olalım.
Bir daha söyler misiniz hocam?
El iyisi değil, ev iyisi olalım.
Çok güzel.
Yani dışarıda mesela ben bugün burada size söylemeye çekineceğim bir sözü eşime de söylemeyeyim. Yani mesela başkasının çocuğuna söyleyemeyeceğim bir sözü kendi çocuğuma da söylemeyeyim. Nasıl dışarıdaki insan ilişkilerime önem veriyorsam, konuşmalarıma dikkat ediyorsam aynı şekilde buna evde de dikkat edeyim. Nasıl hareketlerime, beden dilime dışarıda dikkat ediyorsam evde de dikkat edeyim. Bunlar da en çok özeni hak eden ailemiz diye düşünüyorum. Böyle bir projede yer almak benim için çok önemliydi, çok değerliydi. Ben de size çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu.
Evet, çok hoş bir sohbet oldu. Çünkü önemli bir konu hocam. Aile içi iletişim ve bu aile içi iletişimde gücünü ortaya çıkartmak konusu. Tekrardan çok teşekkür ederiz ve bizler de teşekkür ederek <laughs> en azından aile içerisindeki o teşekkür iltifatının ne kadar değerli olduğunu ifade etmiş olduk.
Evet, uygulamalı olarak göstermiş olduk.
Evet, sevgili anne ve babalar, sağlıklı ve mutlu aileler sağlıklı ve mutlu çocuklar yetiştirir. İletişimin gücünü kullanırsanız aile içerisinde her şey kendiliğinden çözülür. Bir ömür boyu mutlu kalmanız dileğiyle sağlıcakla kalın.